Merhaba arkadaşlar. Bu sefer kamp değil ama başka bir video ile karşınızdayım. Bu sefer e, yay tanıtımı yapacağız size. Ok da diyebiliriz. Ok yaydan çıktı.
Evet. <laughs> Ok bunu diyebilirsin ancak.
<laughs> Aynen, ok buna diyebiliriz. <laughs> Fiber. Bu da şu anda kaç para bu?
Karbon.
Karbon mu?
Bilmiyorum ki valla bin lira vardır herhalde. Ben en son aldığımda üç yüz lira falandı galiba da o da kaç yıl önce.
Yani en son ben birkaç tane kaybetmiştim zaten.
Tabii aynen. <laughs>
<laughs> Şimdi e, Çağdaş arkadaşımla biz aynı yerde çalışıyoruz. Zaten yıllardır arkadaşız. Dedim ki Çağdaş, şu yayla bir video çekelim artık. Yıllar önce ben atmıştım. Hani çok amatör bir çekimim var telefonda. Dedim şöyle bir video çekelim. Sen gel bunu bize tanıt. Ney, nasıldır? Pahalı bir spor olduğunu <laughs> en başta söyleyelim bunun. Çağdaş'cığım, şimdi biz dün akşam burada takılmamış gibi.
Hı hı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Yeni gelmiş gibi yapalım.
<laughs> Aynen.
Hatta bugün de bizi bayağı bekletti.
Yeni geldim de evet.
E, işleri çıkmış beyefendinin. Şimdi e, okçuluk nedir? Bu nedir? Bunun bir olayını bize anlatır mısın?
Evet. Öncelikle e, bu yay <laughs> çok e, yapılan büyük hatalardan biri. Bu yay, e, bu da ok. Yani yaya ok deniyor genelde. <laughs> Önce onu bir belirtelim.
Evet. <laughs> Tamam.
<laughs> Evet.
<laughs> Ezdi beni şu anda. <laughs>
E, yay e, tabii çeşitleri var. E, bu e, av tipi makaralı yay. E, hedef tipi makaralı yay var. E, ve klasik yaylar var. Ve geleneksel yaylar var. Yaylar var. E, bu av tipi olan e, yay.
Peki bununla e, Türkiye'de avcılık serbest mi?
Şöyle, bu konu hakkında yani en son değişmediyse yönetmeliklerde falan okla, yayla e, avcılıkta e, şey vardı, açık vardı yönetmelikte. Yani normalde tüfekle yaptığın zaman e, her şey belli. E, işte nereden işte ruhsat alacaksın, nereden avcılık izni alacaksın. Ama okla yaycılıkta, e, yayla yaycılıkta, şey avcılıkta e, şey yok. E, kanunda bir açık var.
Bir açık mı var? Bir kanunda bir açık mı var?
Yani e, hiçbir ruhsat ya da bir sınava girmeden e, gidip yay alıp e, ava çıkabiliyorsun. Ama yani avlanma konusunda avcılık eğitimi alman gerekiyor mu onu bilmiyorum. Ben avlanmadığım için.
Peki e, şey ben biliyorum yani kendi araştırdığım e, şeylerden doğrultusunda yani yola çıkarak corssbow, şu ayakta kurduğumuz yani eski Tatar yayı diyelim.
Ha, o evet.
Onlar Türkiye'de yasak herhalde. Yani ülkeye girişi bile yasak.
Yasak neden yasak bilmiyorum ama yani bundan daha çok tehlikeli değil. Bu ne kadar tehlikeliyse bir silah olarak o da aynı tehlikede diyebiliriz.
Peki bunun şeyi e, mukavemeti nasıl? Yani atış menzili, e, ucuna taktığın yay şeyler, uçlar, bunlardan da biraz bahsederiz.
Hı hı. Yani e, menzil olarak genelde açık havada elli metre ya da doksan metre, yüz metreye atılıyor. Kapalı da e, on sekiz metreye atılıyor. Onun dışında menzili yani kırk beş derece açıyla atarsan yüzlerce metre gider bilmiyorum ama herhalde altı yüz yedi yüz metre rahat gider, daha bile fazla gidebilir yani.
Ama bu çekip attığımız zaman bir yeri oba kurmak için çok kısa bir mesafe değil mi?
<laughs> Bilmiyorum, belki bir kilometrede geçer herhalde.
<laughs>
Yani daha önce şey yaptık, bir iki kez kırk beş derece açıyla güvenli bir yerde attık ama e, oku görmem mümkün değil.
Eskiden öyleymiş ya.
Anca geceliğin böyle alevli ok falan atman lazım da o zaman da menzili zaten düşer.
Yok, eskiden öyleymiş yani, böyle yayı çekip atarlarmış, oraya bir daha şey yaparlarmış, yani oraya göç ederler.
Hı hı. O tabii efsaneler de gerçekte öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Yani buradan atsak en fazla Migros'a gideriz.
<laughs> Bir de aynen. <laughs>
<laughs> Ve altı yüz metre falan en fazla. Karbon fiber dedim buna. Yok şuraları abi, şu karbon çok güzel bir işçilik ya.
Karbon, evet. Aynen. Aynen.
Karbon beğeniyorum ben de.
Yani bunda olay şöyle, yayın burası gövdesi. Bu gövdesinin e, mümkün olunca katı olup hiç e, esnememesi lazım. Enerji ise şu kanatlarda topluyor.
Hı hı.
Bur- buralar yayı kirişi gerdiğin zaman buralar esneyerek burada enerjiyi topluyorsun. Burası e, mümkün olduğunca katı, e, stiff bir şekilde. Buralarda işte esnek ve enerjiyi toplayacak şekilde dizayn edilmiş. Kısımlarından bahsedebiliriz.
Olur.
İşte burası <laughs> ip denilen yer aslında kiriş. <laughs> Bu ip olan yer kiriş deniyor.
Hı hı.
E, kanatları, makarası, e, burada nişangahı var, e, ok yatağı, e, burası stabilizer'ı. Onun dışında evet temel olarak e, bunlar.
Bir de tetiği var herhalde. Ben at, atmıştım.
Evet, yani geleneksel oklar parmakla çekiliyor. E, şu şekilde ya da işte nedir, şu, şu şekilde.
Hı hı.
E, bu aslında hedef tipi bir şey, e, tetik. E, av tipi olanlar genelde böyle bir kayışla kola bağlanıyor. Yani av, avlanma sırasında düşmesin diye, ama ben avlanmadığım için sadece açık havada hedef atışı yaptığım için ben normal hedef tipi e, tetik kullanıyorum. E, bu, bunu yani tetik kul olmadan bunu atmak pek mümkün değil. Yani elbet atabilenler vardır ama e, şeyi tetik kullanılarak atılıyor.
Ben geçmiş yıllarda attığım için biliyorum yani. Attım ben bu yayla arkadaşlar. Daha önce kaç, üç, altı sene önce falan attım. Ondan sonra daha kullanılmadı galiba.
O kadar oldu mu ya? <laughs> Evet, ben de şu an çok uzman gibi konuşuyorum ama ben de herhalde üç dört yıldır atmadım hiç.
<laughs> En son ben atmış olabilirim.
Öyle evde dekoratif olarak buna çok güzel bir yer yaptım. Altına ışık falan koydum böyle.
En son ben atmış olabilir miyim? altı yedi yıl önce.
Yok, ondan sonra ben bir iki kez daha attım ya.
Hiç haber vermiyorsun.
Ama üç, yani bir kere kesin e, şeyden, pandemiden önce en azından iki üç yıldır kesin atmıyorum. Ondan önce de yani dört yıl önce falan en son atmışımdır herhalde.
Ben en son iki, iki bin on yedide ben attım diye hatırlıyorum en son.
Öyle dört yıldır duvar süsü olarak evde.
Yani ilk ve son.
iki bin on yedi, altı yıl.
Hatta iki tane ok kaybetmiştim şunlardan.
Hı hı.
<laughs> Neyse o zaman kaç para? yüz elli iki yüz liraydı. Neyse parasını da vermedim de şey yaparız onu.
Evet, şimdi evet.
<laughs> An.
Fiyatı şurada.
<laughs> Fiyatı şurada.
<laughs>
<laughs> Tek şu okun fiyatını arkadaşlar. Ee,
Oklar da şöyle, yani bu ya okçuluk dükkanına gidip bana bir ok ver demiyorsun. Sana oradan iki ok demiyorsun.
sarı
Yani yay şöyle, yani yaycılığa başla, okçuluğa başlamak isteyen arkadaşlar için söyleyelim. Ee, mesela bu yayla Taylan büyük ihtimalle atar bununla. Çünkü Taylan'la boyumuz da aynı, kol boyumuz da aynı, kilo da aynı.
Kilo da aynı.
Büyük ihtimalle atarsın ama e, yay çok kişiye özel. Yani bunun bir şey var, e, çekme mesafesi var.
Ee, bir de kilo, evet.
Bir kilo.
E, toplam ne kadar e, işte yayın, kirişin sertliğini e, gösteren bir kilo figürü var. E, bunun mesela çekme e, uzunluğu yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuz ya da yirmi dokuz, yirmi dokuz buçuk inçti. Yani mesela işte bizim boyumuz bir seksen beş. İşte boyu atıyorum bir yetmiş olan biri bunu çekemez. Yani çekemez dediğinde kirişi çektiğinde kirişin tam şu şekilde tam buraya gelmesi lazım. Şimdi boyu kolları kısa olan biri çektiğinde arkada kalır ya da çok uzun bir iki metrelik bir adam çekse yarıda kalır. Ee, o yüzden boy mesafesi çok önemli. Hatta sen de mesela bunu ben sana versem yine ayar yapmamız gerekecek. Ben atıyorum yirmi dokuz buçuk inç değil de atıyorum yirmi dokuz inç falan olması lazım. Ve makaralı yay alırken de uzunluğu ayarlanabiliyor ama aralığı var. Mesela bu yanlış hatırlamıyorsam otuz inçle yirmi sekiz inç arası mı ne ayarlanabiliyor e, çekme mesafesi.
Hı hı.
İşte yirmi sekiz yirmi altı var, yirmi altı yirmi dört var. Yani atıyorum sayıları, sayıları da. O yüzden e, öyle internetten alınacak bir şey değil. E, gidip yerine orada hafif bir yayı çekip e, tam şey bulunması lazım.
Hissel. Şimdi ben şeyden hatırlıyorum. En son attığımda hatırlıyorum da hani tetiği takıp şöyle Hı hı. çektiğim zaman bir yerden sonra tık diye boşa düşüyor. Yani çek, gererken o kadar bir güç sarf etmen gerekiyor ki bir yerden sonra işte şu yaylar, e, makaralar gerildiği zaman tık hemen çok hafif bir şeye düşüyor.
Makaralar. Evet, olayı o zaten. Yani geleneksel yaylarda makara yok. Sadece kanat var. O mesela geleneksel yaylarda çekme mesafesi de pek önemli değil. Yani boyun uzun, güçlü, kuvvetliysen yani bir tık daha fazla çekip tam yine burnuna, gözünün önüne getirebilirsin kirişi. Ama bunlarda e, şeyi çekebileceğin yer çok belli. Yani az da çekemezsin, çok da çekemezsin. Tam işte bu çekme mesafesi kadar e, şeye izin veriyor. Artı eksi bir santim falan bile oynadığını zannetmiyorum. O bahsettiğin çekme ağırlığı da şey, e, bu altmış poundluk bir yay. Zaten yarışmalarda da en çok izin verilen şey e, sınır altmış pound. Yani yok.
E, pound para olarak mı?
<laughs>
<laughs>
Yok bu e, lanet olasıca şey Imperial sistem. E, S I sistemi değil yani. Bu kütleye karşı gelen e, bir şey sıfır nokta kırk beş kilo yanlış hatırlamıyorsam. İşte yirmi sekiz yirmi yedi kilo mu yapıyor? sıfır nokta kırk beş çarpı hemen çarpı kafadan. <laughs> sıfır nokta kırk beş çarpı otuz.
Hı, evet çarptım.
Harbiden kolay aslında ya.
Sonuç yok. <laughs>
Kolay aslında ya. sıfır nokta kırk beş otuz çarpılmayacak bir şey değil. yirmi yedi kilo yapıyor. otuz demişim, altmış pound. yirmi yedi kilo yapıyor aynen.
Pound deyince benim kafam paraya gidiyor.
Paraya gidiyor evet. Yani bunun da olayı şu. E, yine atışlarda daha iyi gösteririz de kirişi çekmeye başlıyorsun. İşte bir kilo, iki kilo, üç kilo, beş kilo, yirmi kilo, yirmi yedi kilo olduğunda birden yedi sekiz kiloya falan düşüyor.
Hı hı.
Beklerken işte yedi sekiz kilo civarı bir ağırlıkta bekliyorsun. O yüzden hedef almak geleneksel yaylara göre çok daha kolay. Çünkü geleneksel yaylar genelde işte yirmi yirmi beş kilo oluyor. Ama yirmi beş kilo bekliyorsun. O yüzden hedef almak daha zor.
Yorar.
Yani çok güç kuvvet istiyor. Ama bunda İşte makaralar devreye girince birden yirmi yedi kilodan işte yedi sekiz kilo civarına düşüyor. E,
Benim hissiyat, hissettiğim hissiyat oydu herhalde o zaman. Çekerken çok zor. Bir yerden sonra tık diye boşa düşüyor, rahatlıyor.
rahatlıyor. Evet.
Böyle bekleyebilirsin. O zaman beni yormamıştı yani.
Evet.
Bu şekilde bekliyorsun.
Ya geleneksel yaya göre çok daha avantajlı. E, çok daha güvenilir.
Peki senin bunu e, standart donanımında almadın sen herhalde.
Yok yani evet, yay aldığınız zaman boş yay geliyor. Ee, ekstradan almanız gereken şeyler nişangah. Bunları aletten sonra da yine şey göster.
Yani detaylarını arkadaşlar biraz sonra veririz onların.
Evet, hadi. Evet, e, bu nişangahı, ok yatağı, bu düşen tip ok yatağı çeşit çeşit var.
Nişangahı.
Fırçalı olan var. O genelde yine avcılar avcılar fırçalı tip e, ok yatağı kullanıyorlar ama ben yine e, hayvanlara zarar vermek istemediğim için e, hedef açık havada hedef e, yayı olarak kullanıyorum bunu. O yüzden yine e, hedef tipi e, düşen bir şey ok yatağım var. Onun dışında yine tabii bir de tetik almanız lazım. Ki bunlar da yay kadar yapıyor yani fiyatı iyi düzgün bir şey alırsan. E, o yüzden yani boş yay fiyatına bakıp bütçem yetiyor deyip e, dükkana gittiğinde o bütçenin iki katına çıktığını görecek arkadaşlar. E, oklar da keza öyle. Yani bilmiyorum ama şunlar herhalde tanesi bir herhalde bin liraya yakın olmuştur diye tahmin ediyorum.
Peki bu şey Hoyt, Hoyt <laughs> köpek kovar gibi Hoyt <laughs> markası nasıl bir seviyede şu anda dünya üzerinde?
Hoyt, evet. <laughs> Yani e, tek marka, yani bir iki marka daha çıktı. Şu an dediğim gibi ben de üç dört yıldır <laughs> ilgilenmediğim için okçulukla pek bilmiyorum ama arkadaşlar almayı düşünüyorsa Hoyt alsın diyebilirim. Yani bütçeleri yetiyorsa. E, Hoyt tek marka diyebiliriz yani.
Yani e, izleyen müzisyen arkadaşlarımız da vardır. Bir işin fenderi diyebilir miyiz?
İşin Fender'i. Ama Ibanez'i yok yani işin.
<laughs>
<laughs> Yani sadece Fender markası olduğunu düşünün. Bir de e, böyle daha dandik markaların olduğunu düşünün. Hoyt öyle bir marka. Yani bilmiyorum, belki son üç dört yılda çıkmıştır. Sanki bir tane çıktı. Hatırlamıyorum da e, Hoyt'u tavsiye edebilirim yani. Endüstri standardı.
O zaman e, biraz da uçları arkadaşlar, bu arada bu okların uçları çıkabiliyor.
Evet. Bunlar hedef tipi.
Şu an çıkar mı sen çıkarsan? <laughs>
Bunu yok. Ha. Bunlar hedef tipi e, okuçu. Burada av tipi olanlar da var. Yani avcılık yapmama rağmen meraktan aldım.
Bir servet yatıyor orada.
<laughs> Şunlar dikkat et sivri.
Of, neşter ya. Bu ne, ne için?
Sanırım bu geyik, bunu sanırım geyik avlıyorlar. E, şunda da domuz avlıyorlar sanırım. Öyle merak edip almıştım zamanında.
Çok enteresan. Ya şu.
Bir de tabii şeyler de önemli. E, mesela şimdi oku şey yayı e, sıfırlıyorsun. E, sıfırlarken bunu kullandım. Bu kaç gram? E, sonra taktığın şeyin e, işte hafif mesela.
Hı hı. Bu da hafif.
Buna göre mesela bunu kullanacaksan avcılıkta e, bununla aynı ağırlıkta olan, e, aynı kütlede olan bir e, hedef e, okucu kullanman lazım ki sıfırladıktan sonra bir daha sıfırlamaya gerek kalmasın ki bunu da hedef minderine atınca hedef minderi bayağı zarar görür. Yani çık- geri çıkarmak da zor olabilir. O yüzden e, çıkıyor.
Ya çıkıp gitse daha iyi bence.
<laughs>
<laughs> Şu çıkar mı abi? Girdiği zaman bu hayvandan bile çıkaramazsın bunu yani. Hayvana atmıyor zaten de.
Vallahi çok.
Sonra tabii şeyler önemli. Ee, şimdi e, bir de şöyle e, okun şaftı dediğimiz şu ana oku oluşturan kısım şaft deniyor. E, şaftı da kafana göre seçemiyorsun. Bunun bir sertliği var. Yani mesela bu çok e, katı stiff bir şey ok. Çünkü bu altmış poundluk bir yay olduğu için ona göre daha katı. Mesela sen altmış pound yani yirmi yedi kiloluk bir e, yay değil de elli ya da işte kırk kırk beş kiloluk bir yay kullanıyorsan e, ona göre daha esnek ok alıyorsun. Şaftı daha esnek bir ok alıyorsun.
Hı hı.
Onun tabloları var, hesap yöntemleri. Onda yine şey e,
Peki uyumsuz olduğu zaman, yani uyumsuz bir şekilde kullandığın zaman o şaftım kayıyor.
şaftı kayıyor. <laughs> Yani şöyle e, mesela bunda yumuşak bir ok kullanırsan e, bu Archer's Paradox denen bir şey var.
<laughs>
Yani ok şu an gayet katı, stiff duruyor ama havada bu böyle gitmiyor. Yani böyle yunuslayarak gidiyor.
Ka- kalemle yapıyorduk ya böyle.
Evet, aynen, <laughs> aynen onun gibi gidiyor. Yani yani çok emin değilim ama atıyorum elli poundluk e, bir yayla böyle çok şey katı bir ok atsan pek bir sorun olacağını zannetmiyorum ama bununla esnek bir ok atarsan hem gruplaman e, çok dağılır hem de oka zarar verebilir, bilmiyorum yani. E, ama e, önemli bir konu yani. E, yaya uygun ok kullanmak gerekiyor. Ondan sonra işte kullandığın ok ucunun ağırlığına göre arka tarafın da ağırlığı, işte bunun da tam hatırlamıyorum ama işte üçte iki mesafede gibi bir şeydir. İşte ağırlık merkezinin burada olması lazım. Ona göre bunların ağırlığı da önemli. E, hepsi şey tabii, e, hesap kitap var, tablolar var. Oradan kolay şekilde çıkarılır. O ilk önce işte yeni başlayacaklar ilk önce dükkana gidip e, draw length'ini, çekme boyunu bulacaklar. Ondan sonra gücüne kuvvetine göre büyük ihtimalle erkekse elli altmış pound bunun kuvveti de ayarlanıyor. Yani şeyi, ağırlığı. Bu mesela elli ile altmış pound arası ayarlanıyor. Şu an maksimumda altmış pound'da. kırk ile elli pound arası. Hatta sanırım otuz ile kırk pound falan da var sanırım. Ee, erkekler genelde elli ile altmış pound arası alıp elli pound'a ayarlayıp onda nasıl ayarlandığını gösteririz. Sonra antrenman yaptıkça, güçlendikçe altmış pound'a çıkabilirler. Ya da zaten kendi sporcuysa, güçlüyse direkt altmış pound'dan da başlayabilir.
Yani ezber alınacak bir şey değil yani bu.
Değil değil aynen. Öyle internetten alınacak bir şey değil yani. Dükkana gidip dediğim gibi boyuna posuna göre, gücüne göre.
Boyuna postuna göre kilo. Yani şunu gidip yani bir elli bir adam alsa ayakta durduğunda belki şurası yere değebilir. <laughs>
<laughs> Yok, o yüzden değil ama çektiğinde kiriş kulağına kadar gelir, nişan alamaz yani.
Yani mesela <laughs> çeker şuradan, <laughs> arkadan ensesinden böyle.
Mesela aynen. Mesela filmlerde çok var öyle. Tabii aktörler, aktrisler eğitim almamışsa e, yani Hollywood'dakiler alıyor çoğu da. İşte filmden önce öyle şey çok görüyorsun. Yani kirişi bir çekiyor, ta kulağının orada kiriş. <laughs> Yani kiriş yani şöyle gelmesi lazım nişan almak için.
Yani.
Şurada e, dudağın, dudağının bittiği yerde burnunun ucunda duracak kiriş.
Hı hı. Ya ben atarken o yüzden şey yapmadım, zorlanmadım. Seninle aynıyız ya.
Evet aynen. E, muhtemelen.
Benim de şurada duruyordu tetik.
Tamam aynen. Zaten yani burada durmuyorsa atamazsın. Yani bunu bizden boyu kısa olan boyu kısa olan biri bunu çektiğinde buraya gelecek.
Yani nişan alamazsın zaten.
Yani evet, nereden neyi görecek ya da uzun boylu biri de yarıda kalacak.
<laughs> Ya nereden neyi görecek? Hı hı.
O yüzden tam mükemmel şekilde çektiğinde bunu e, dudağın bittiği yerle burnun ucuna kiriş değecek zaten. Böyle nişan alıyorsun. Ki zaten oynamasın diye de sabitleme açısından da yararlı. Elinde şu şekilde e, koyan var koymayan var çenesine eline. E, şöyle gösterelim bunu hemen.
Bir de en önemli şey e, boş yayı, boş yayı çekmiyoruz.
Şeytan doldurur. Ha.
E, boşken yani e, çok şeysen, tecrübeliysen belki olabilir ama çünkü bunu çekiyorsun.
Aynen.
İşte yaptığın toplam iş işte çekme boyu çarpı e, işte kuvvet, enerji. Bayağı bir enerji birikiyor burada kanatlarda. Boşa çektin. Normalde içinde ok olacak. Tetiği saldığında bütün enerjiyi oka aktarıyor. Ama içinde ok olmadığı zaman sonuna kadar gerdin. Bir de salarsan bütün enerji içinde yayılıyor ve yani patlama, çatlama, yarılma tarzı büyük masraflara neden olacak şeylere sebep olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden şu an ben özellikle çekmiyorum. Yani bayağıdır atmadığım için. Ama işte dediğim gibi şu şekilde atarken dudağın bittiği yerle burnun ucu, elde şu şekilde böyle çekerek atıyorsun.
Zaten şurada şuradan bakıyorsun zaten.
Evet.
Şununla e, şurası, yani şöyle gösterelim, nişangah.
Hı hı. Nişangah. Gez.
Gez, göz, arpacık dedim işte.
Evet.
Göz, gez, şu arpacık.
Ocuk, aynen.
Şunların hepsi bir arada olması aynı hizaya gelince hedef.
Aynı hizaya gelince. Hı hı. Hı hı. Yani şöyle oluyor. Ee, şurası gez.
Ha, delik deliği karşılayacak işte.
Aynen. Şurada <laughs> arpacık, hedefe getiriyorsun, atıyorsun.
<laughs> Yani şöyle. <laughs> Yoksa her taraf <laughs>
<laughs> Evet. Yok, delik deliği değil. Delikle parmağın ucu gibi düşün.
yani şey gibi, yani tuvalete gibi söyledim ben.
Hı. Evet.
Delik deliği karşılayacak yani.
<laughs> Dinlemiyordum seni.
<laughs> Yanındayım, nasıl dinlemiyorsun ya?
<laughs> Bir de stabilizer'dan hiç bahsetmedik.
Ben bahsedelim.
Evet, yani boş yayın yanında biraz önce unuttuk. İşte tetik, nişangah ve ok yatağı almanız lazım. Bir de stabilizer alması, almanız lazım. Bu av tipi açık hava şeyi, stabilizer'ı çok küçük. Normalde ama özellikle mesela olimpiyatlarda falan görürsün. Yayın önünde kocaman böyle bir direk, bir de yandan böyle kanatlar falan var.
Hı hı.
E, o ne işe yarıyor dersen e, tamamen şey, yayı atış sırasında daha stabilize etmek için. Yani şöyle düşün. İp üstünde yürürken şey taşıyorlar ya uzun bildiğimiz hani ya hala yapılıyor mu bilmiyorum.
Çubuk, sırık gibi.
En son bin dokuz yüz kırkların siyah beyaz filmlerinde vardı.
Sirklerde var ya.
Var mı? Tamam, vardı, vardır.
O şey denge çubuğu değişmiyor.
Evet, evet aynen. E, aynı onun gibi. Yani normalde burada stabilizer olmasa e, hedef atışlarında daha uzun. Çok şekilde yani zaten bir tansiyon da var.
Aynen.
Şu şekilde oynar ama önü uzun olduğu zaman o oynamayı azaltıyor.
Denge ya işte.
Evet. Yani rotational inertia'sını arttırıyor diyebiliriz. Aranızda fizikçiler varsa.
Ki yoktur benim kanalımda.
<laughs>
<laughs> Yoktur. Yani varsa eyvallah, çok sağ olun da olacağını <laughs> zannetmiyorum. O zaman var mı başka anlatacağım bir şey, eklemek istediğim bir şey var mı?
Başka anlatacağım bir şey. Waxlamayı unutmuyoruz.
Şu wax.
Evet. Kirişleri e, evet.
Saça sürülmüyor, o wax'la alakası yok bunun.
Aslında o da wax aynı wax.
<laughs> Ya niye bozuyorsun beni oğlum ya bu kadar?
<laughs> Değil mi wax? Yani ben saça söylediğini bilmiyorum da bildiğim wax yani sonuçta.
E wax, tam ben saç için olanı biliyordum da.
Şu.
Bakayım. Güzel kokuyor ha.
<laughs> Bıyıkları da. <laughs>
<laughs> Ne sürülüyormuş.
Evet. Kirişleri waxlamayı unutmuyoruz. Kirişlerin ömrünü uzatıyor. Onun dışında bu kadar diyebiliriz şu an.
Tamam, o zaman biz buradan atışa geçelim. Ee...
Aslında yarın geçeceğiz. <laughs>
<laughs> <laughs> Bugün <laughs> aynen ışık kaçtı şimdi ya.
Ama siz birazdan izleyeceksiniz. <laughs> Evet, ben geciktiğim için.
Aynen, atış alanına gitmek için.
<laughs>
Bu arada İstanbul değil.
Şundan bahsedelim atış yapmadan önce. E, bu oyuncak değil, bir silah. Okun yaydan çıkış hızı, e, yanlış hatırlamıyorsam bunun saniyede yüz on metre gibi bir şey. Yani bir saniyede futbol sahasını neredeyse e, alır. Yani yavaşlayacağını düşünürsen. E, yani tabanca mermisine e, benzer hızlarda gidiyor özellikle yakın mesafede. O yüzden e, atış güvenliği çok önemli. Bir kere kesin e, içip atmıyoruz. E, ayık olmamız lazım. E, onun dışında atış yapacağımız e, yerin arkası güvenli olması lazım. Mümkünse e, tepelik e, olacak şekilde.
Yükseklik.
Yani e, çünkü şöyle hem ıskalayabilirsin hem e, bazen hedef minderini delip de geçebilir. E, onun dışında açık havada yayı çekerken, şimdi ok atmak için yayı çekerken yani kim öyle yapıyor kim öyle yapmıyor ama şöyle bir çekiş vardır ya. Yani bu arada kaçtığı anda kaç yüz metre gider belli değil.
Elinden kaçtan tetikten.
O yüzden dışarıda biraz daha yani e, hedefin üstüne çıkmadan çekmek lazım. E, ama dediğim gibi yani bu bir silah. İşte filmlerde görürsünüz. E, işte okla vurulur adam böyle. Savaşmaya savaşmaya devam eder, kırar filan.
Battal Gazi. <laughs>
Yani eski okları bilemiyorum ama bu yeni oklar e, arka arkaya iki üç kişiyi delip geçecek e, bir enerjiye sahip. Yani şaka değil. E, çok tehlikeli silahtır. Ki tabancaya ve tüfeğe göre daha tehlikeli olmasının sebebi tabanca tüfekte pek bir efor sarf etmen gerek kalmıyor. Yani tetiği çekiyorsun. Tetiği çekerken e, hedeften şaşma daha e, az olası. Bunda ama otuz kilo çektiğin için hani titreme elinden kaçırırsan nereye gideceği belli değil. O yüzden e, yani kullanabileceğiniz en tehlikeli silahlardan biri. O yüzden çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Ay, o zaman e, dikkatli bir şekilde bu pahalı hobiyi <laughs> edinirken bu bilgiler işinize yarayabilir diyelim. Ve biz atışa geçelim. Atışta göz, göz, he, konuşamadım. <laughs> Atışta görüşürüz o zaman ya.
Görüşürüz. Görüşürüz diyordu.
Evet arkadaşlar, şimdi atışa geldik. Sıfırlamayı yaptık. O kısmı çekmedik çok fazla video uzamasın diye. Çünkü bayağı bir uğraştık. En son Çağdaş yüz metrede bırakmış sıfırlamayı.
Maalesef bir tane okumuzu kaybettik. <laughs>
Aynen, bir tane de ben atış yaptım. O yüzden atış hakkım bitti. <laughs> Bin, binlik oldum ya. Tek, yani üç saniyede binlik oldum. <laughs> O yüzden atmayacağım ben. Ee, şimdi Çağdaş atacak.
Ya.
Ee, nasıl şimdi kaç metrede atıyoruz?
Yani şimdi yirmi otuz metre falan herhalde.
otuz, elli, yirmi otuz.
Bir de e, yani hedef süngerim de çok eskimiş. E, o, ortasını atar, attık sıfırlarken hep delip geçti. O yüzden e, üst taraflarını atmaya çalışacağım. E, o yüzden yani kazma değilim, tutturamıyor değilim hedefi. E, şey çürümüş.
<laughs> Sünger çürümüş.
<laughs> Sünger, evet, hedef minderimiz delik deşik olduğu için biraz daha üst taraflarını atmaya çalışacağız.
Peki şey, mantık olarak aykırı değil mi ya şey? Sıfırlama. Yani
Yani sıfırlama dediğimiz şu, sıfırlama.
hayır, adı üstünde sıfırlama yani.
He he, isnat duvarı diyorsun.
<laughs> İsnat duvarı.
<laughs> Ben de o yüzden sıfırlamadan getirdim. Ee, e, sıfırlama şu, e, Bu şey, projectile Türkçesi ne orada altına yazarsınız. <laughs> Şeyi eğik atış. Yani e, <laughs>
Arkadaş İngiliz vatandaşı olduğu için Türkçesini bilmiyor. <laughs> Alta yazarız biz.
yani eğik atışı olduğu için e, sıfır dediğimiz, dediğimiz şey şu. Herkes kendi şeyine göre, ben mesela yirmi metrede sıfırlıyorum. yirmi metreden yakına atarsan e, yirmi metreye sıfırladığında e, ne olur? E, hep yukarıda yukarısına atarsın. Uza, yirmi metreden uzağa attığında da aşağı atarsın. Ona göre kafanda işte okun ne kadar düşeceğini hesaplayarak bu şekilde atıyorsun. Yani bunu aslında kağıt kalemle daha iyi anlatabilir sıfırlama işini. Yani daha teorik bir olay olduğu için.
<laughs> Ama şey, havada güzel yalnız, rüzgar da çok önemli faktör atarken.
Evet, aslında yani hava güzel derken güneşli falan ama rüzgar var. Yani o bakımdan hava güzel değil aslında pek. Hatta rüzgar da hep çapraz esiyordu.
Ama yine çukur,
Ama çok yakın mesafe attığımız için sorun değil.
çukur bir yer seçtik. Özellikle ve insanın olmayan çukur bir yer seçmeye çalıştık rüzgardan dolayı ve arkası da tepelik, o yüzden sıkıntı yok.
Evet. Arkası da tepelik. Hı hı. Hı hı.
O zaman atışa geçelim biz. Arkadaşlar bakalım Çağdaş paslanmış mı, küflenmiş mi yoksa formunu devam mı ettiriyor?
<laughs>
O zaman e, atışa geçiyoruz biz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam paslanmamış. Çakı gibi attı. <laughs> Harbiden kaçta? dörtte dört vurdun yani.
Yani bu mesafeden minderi ıskalıyorsam zaten bu işi bırakayım.
<laughs> Kraton dizinde ya.
<laughs> Kırada aynen.
<laughs> Arkadaşlar e, bir videonun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videolarda ne olur, ne çekeriz bilmiyorum ama bu şekilde güzel şeyler çekmeye devam edeceğim. E, Beğendiyseniz videoyu yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Biz de böyle yapalım bir şeyler edelim. Ee, size de daha güzel videolar gelsin. Ee, inan şey yani çok uğraştığımız şeyler bunlar. Biz de keyif alıyoruz, siz de keyif alıyorsunuz. Bu keyfi biz yani like'la, işte abone olmayla görmek istiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.